Çalışıyorum. Dörtlere karşı kafa atabiliyorum ama nerede olduklarını bildiğim için dörtlere karşı kafa atabiliyorum. Abi çoktan çok azdan az gider ya. Size bir şey söyleyeyim mi şurada? Yalnız bu değil. Hayır. Burada bir adam da olması lazım. Bir dakika, bir dakika. Size bir şey söyleyeyim mi şurada? Kafa atabiliyorum ama nerede olduklarını bildiğim için dörtlere karşı kafa atabiliyorum. Abi çoktan çok azdan az gider ya. Size bir şey söyleyeyim mi şurada? Yalnız bu değil. Hayır. Burada bir adam da olması lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abi bu arkadaşını kaldırmadı mı? Aa! E nasıl? Daha fazla adam vardı burada. Tamam arkadaşlar, tamam. Adam bak bunun içinde gitmiş. Tamam. Büyük ihtimalle buraya gelebileceğini düşünmedi abi. Ondan dolayı böyle oldu. Biz gayet güzel bir fight'ımızı attık. Gayet güzel bir şekilde savaştığımızı düşünüyorum. Ve ciddi anlamda güzel oynadığımıza inanıyorum. Hızlıca o zaman diğer takımların yanına geçelim. Bu arada Instagram'ı da takip edebilirsiniz. Oradan da çekiliş sonuçlarını açıklıyorum ayrıyetten nasıl çekildiğini falan. Onu da zaten ekranda görürsünüz. Hızlıca diğer takımların yanına geçelim. Let's go. Lan airdrop'a at artık hele şükür ya. Lan 300 saattir takip ettim. Bak şimdi o airdrop bir de suyun içine attıysa yemin ederim.